Teşekkür ederim.
Katılan bütün velilerim ve arkadaşlarıma, okulumuzun uzman biyoloji öğretmeni Şule Ersoy tarafından düzenlenen Biyoloji Şenliği'ne hepinize hoş geldin diyor, saygıyla selamlıyorum. Programımız başlamadan önce sizleri okulumuzun beden eğitimi öğretmeni Gülhan Mantay'ın buraya davet ediyor ve İstiklal Marşı'nı başlamak. İstiklal Marşı'na başlamak.
Sizleri Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve vatana hizmet etmiş tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Ruhları şad olsun.
Şimdi günün anlam ve önemini anlatan konuşmalarını yapmak üzere proje sahibi Sayın Şule Ersoy'u buraya davet ediyorum.
Sevgili konuklarımız, hoş geldiniz. İnanın ne konuşacağımı hiç bilmiyorum şu an. Sadece diyorum ki onlar evet birinci sınıf, belki onlar ikinci sınıf yeni başladılar. Ama ben bu mesleğe gönül verdim ve onları çok seviyorum. Ve onların neler yapabildiğini bugün göreceğiz hep birlikte sizlerle. O güvenemediğimiz, çocuk dediğimiz insanların sabahlara kadar gözleri kızararak çalıştıklarına şahit oldum ben. Benimle birlikte çalıştılar sabahlara kadar. Panik yaşadılar. Gerçekten bu işte onları kısaca, belki amiyane olacak ama adam yerine koyunca adam gibi olduklarını gördüm onları. Onları çok seviyorum. Deney grubum. Bir yıldır sabahlara kadar çalışan, üniversite laboratuvarıyla ortaklaşa çalışan grubumuz. Üniversiteden bize çok çok güzel yardımları bulunan hocalarımızı da davet ettik buraya. Deney grubumuz lise öğrencisi deyip geçmeyin dedik. Ve ne yaptık biliyor musunuz? 2 tane buluş yaptık. Yarın gazetelerde okuyacağınız 2 buluş yaptık biz. Kimler yaptı biliyor musunuz? 9. sınıfı 15 yaşındaki çocuk. Biyoloji ezber mi? Hadi bakın görün, ezber mi biyoloji? Biyoloji hayat, biyoloji yaşam, biyoloji felsefe, biyoloji müzik, biyoloji sanat, biyoloji her şey dedik. Ve dedik ki o zaman biz 5 günde Grup Mask, rock grubumuzu da kurarız dedik.
Ve o zaman dedik ki 100 kilometreden sevgili yeğenim solo keman Emine Hilal Ersoy'u da getiririz dedik. O da lise öğrencisi. Bu gece herkes lise öğrencisi. Bu gece göreceğiz biz ne kadar küçüleceğiz, onlar ne kadar büyüyecek. Ve yeter ki güvenin. Ben diyorum ki en son yapılır mı? Yapılır. Biz yaptık, oldu. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bizi yalnız bırakmadınız. Sizleri de çok seviyorum. Ve en güzel örnek bugün ne biliyor musunuz? Biz bu yola çok zayıf başladık. Ama sevgili velilerimizle çok dik çıktık buradan. Sayın Selim Morçöl, Sayın Özkan Cabbar, Hakan Offset'in sahibi sevgili Hakan Bey, bunun her anında, her döneminde bıkmadan, usanmadan benim yanımda olan insanlardı. Yıllarca ne diyoruz? Yıllarca şunu diyoruz. Diyoruz ki veli, öğretmen, öğrenci, idare, işbirliği. Alın size hepsi. Ben bu yola baş koydum. Onların neferleriyim ve onların sırtındaki en büyük desteğim ölene kadar. Şunu unutmayın. Asla biyoloji öğretmek için burada değilim. Biyolojiyi kullanarak hayatı öğretmek için buradayım. Ayakta